Merhaba arkadaşlar, Fall Guys'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, oyun başlıyor. Bu arada baktım video ya yedi buçuk gigabayt olmuş bir seksen p otuz F P S çekince. Ee, tabi boyutunu küçülünce falan bu bir gigabayta kadar falan düşer. Birazcık alsan yine büyükten sıfır nokta dokuz falan filan olur herhalde, bilmiyorum. Yani yirmi yirmi beş dakikalık kısa kısa bölümler bence uygun. Bir önceki bölüm bir tık uzun gibi geldi bana ama yani çok da kısadan kesmek de istemiyorum. Ama yani bilmiyorum ne yapsam. yirmi beş dakika mı yirmi dakika mı çeksem diye düşünüyorum. Tamam. Ee, belki şey, şöyle bir şey yapabilirim. Ee, beş bölümde bir işte otuz dakika çekebilirim bir bölüm falan. Yani çok çok özel bölümler falan olursa atıyorum ne bileyim işte yirmi beşinci bölüm özel falan tarzı gibi. İşte onlar ne bileyim bir saatlik bölüm falan olabilir. Yani şöyle diyeyim. Şu anlık herhalde bilmiyorum ya. yirmi beş dakikada iyi gibi ama. Büyük ihtimalle çoğunuz o kadar bile izlemiyor gibi geldi ya. Şimdi bilemeyeceğim bu videonun ne kadar izlenir. İşte ne kadar süre izlenir falan da yani. Ya yirmi dakika çeksem, bir sürü bölüm çeksem olabilir aslında ya. Çünkü yirmi beş dakika çektiğiniz zaman on beş dakika hani üç bölüm çektiğiniz diye düşünün. Ne kadar oluyor? bir saat on beş dakika oluyor işte. Ama mesela iki üç bölüm çektiniz yirmi dakika, bir saatte çekmiş oluyorsunuz. Düz bir saat yani. Ya genelde zaten videolar yirmi dakika falan oluyor YouTube'da. Benim gördüğüm şey üzere yani. Sanırım yirmi dakika çekeceğim ya. Aynen. İlk bölüm özel artık olsun. Bazı bölümlerde işte beş bölümde bir falan bir on dakika, beş on dakika uzun tutarım herhalde. on dakika olur herhalde. Ya söz vermeyeyim yine de. Yani o şekilde yapacağım. yirmi dakika yirmi dakika kısa kısa bölümler. Sık sık atarım bölümler büyük ihtimalle. Bir günde artık iki videoyu sabit çıkarmam lazım gibi geliyor. Uzun bölümler attığımda bir saatlik video belki günde iki bölüm ol-, olmaz da. Ya bilgisayarım iyi olsa aslında yaparım da. Çok uzun oluyor render süreleri ya. Ve internet kötü olsa yüklenmesini aşırı bekleme gerekiyor. Mesela ben bir saatlik bir, pardon bir saatlik demişim işte kırk kırk beş elli dakikalık bir videoyu işte render render'ı saymayayım. Boyutunu küçülttüm. Oyuna göre değişir de.
Ya bu oyunun mesela atıyorum bir G B'lık bir video yüklüyorum. seksen p altmış F P S. İşte ben bir otuz dakikada falan yüklüyorum, otuz kırk dakikada. O yüzden yani sıkıntı olmuyor yükleme sorunu. Ama render o yani işte boyutunu küçültme, ne bileyim montajdan çıkarırken de renderlıyor bildiğiniz üzere. Onların süreleri bayağı bir sıkıntı oluyor yani. İşlemcim kötü olduğundan dolayı ve disk fazla disk etkiliyor mu bilmiyorum da işlemci etkiliyor olması lazım. Disk çünkü genelde böyle hani bir yerlere nasıl desem okuma yazma yani bir yerden bir yere taşıyor zaman disk fazla etkilemez yani. İşlemci çünkü kodları falan çözüyor. Ya diskin de bir ufaktan etkisi vardır yine de. Yani. Şimdi böyle oyuna giriş süreleri falan vesaire onlar. Yani bu oyunda fazla önemli değil bu. Çünkü yani ben zaten hard diskim o kadar çöp değil, yedi bin iki yüz R P M mi diye okunuyor işte, hızlı diyeyim. S S D diskim yok ne yazık ki de. İşte yani normal bir hard diskten daha kısa sürede giriyorum. Zaten bu oyunda bekleniyor yani oyuncuların tamamına girmesi. Tabii bir kişi çok uzun süre girmeyince başlıyor zaten. Örneğin bir arkadaşımla oynadığım video dışında baştan bir giremedim. İkinci oyunda falan giriyor. Çünkü ikinci yerinde daha hızlı yükleniyor. Tüm bilgisayarda böyle bu. Ya bunun nedeni aslında baştan yüklediği için ikinciye tekrar yükleniyor, daha hızlı oluyor. Hani bir de işlemcinin de önemi var bu konuda. İşlemcinin bir cache denen bir kısmı var. Orada depolayabiliyor işte. Ee, bu sayede ikinciye girdiğinizde bazı dosyalar ön belleğe alındı diyeyim. Daha hızlı oluyor. İşlemci cache'si küçükse iki megabayt falansa vesaire bayağı bir şey. Tabi megabayt az gelmesin size. Benimki de çok küçük ama yine de şey oluyor. Tabi sadece işlemcide değil. Yani cache'si çok küçük olsa bile yine de yani ikinciye girdiğinizde ne olursa olsun daha hızlı girecektir yani.
Hmm, zıplayınca daha hızlı sanırsam ben. Aynen aynen. Daha hızlı zıplayınca. Okey, taktiği çözdük abi. Yalnız eğer yatarsam sıkıntı olacak sanırım. Denemek istemiyorum şu anda. Denemeye can atıyorum ama. Abi hayır hayır, az kaldı, çok az kaldı. Abi hayır, kaybettik sanırım. Şu an giremezsem sıkıntı, aynen girdim, tamam. Şu şekilde sonunda yapıyorum sadece. Bak bu adam giremedi mesela. Hani bir iki tane daha falan geç gelseydim. Bir kişi daha girebildi benden önce sanırım. İyi bari geçtik. Kaçıncı tur bu? İkinci, pardon ikinci demişim. Üçüncü mü? Herhalde üçüncü. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Futbol falan hiç gelmedi bana. Ne geldi? Snowball Survival. Ha, bunu biliyorum. Şu ee, mavi yerler bu, onlar yavaş yavaş kırılıyor üstüne durduğunuzda. Nasıl üstüne, o zaman üstüne durma derseniz toplar geliyor, onlar sizi itiyor veya adamlar falan şey yapabiliyor. Ben adamları hiç şey yapmayacağım, yapmaya çalışmayacağım ya. Ya da bir deneyelim bakalım bir tanesi. Uf. Kaç kaç kaç. Tamam. Ben abi kendimi kurtarayım. Boş ver adamları atmayı. Bak bilerek kırıyorlar. Tamam güzel kurtulduk. Tamam abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. yirmi saniye daha dayanmam lazım sadece. Topların nereden geleceğini iyi şey yapmam lazım. Tamam. Hayır, tamam. Güzel güzel. Of, iyi ki gitmemişim oradan. Abi hayır hayır hayır. Bir saniye abi. Abi bir saniye, şaka mı yapıyorsun ya? Ah be abi ya. Tüh. Bir saniye daha dayanabilseydim. Abi hayır ya. Hayır. İyi dayandık ama başarılı olamadık. Evet. Dördüncü roundda şey olmuştu. Beş round sürüyor sanırım. Hmm. Bir tane taç aldık.
Hmm. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, karakter özelleştirme hızlıca bir bakalım. Turuncu değil de ben sarı arıyorum ya. Şöyle farklı yeşiller de var benim kullandığım bu. Bir tık daha farklı işte. Yok, bunu sevmedim. Hmm. Bu ne ya? Bu Base Charging Rookie diyor. Uncommon Epic bu olsun madem. Tamam, bir el daha girelim. Zaten balonluyu seçecektim. Hem epicmiş o. Evet, başladı. Bakalım neler olacak. Söyledim bilmiyorum da sesler iyi gibi gelmişti bu arada. O yüzden ellemedim hiç. Söyledim büyük ihtimalle. Neyse. Abi geçemedik. Neyse ya, zaten ben gene kadar açılır ben yanında kaç olur. Açıl abi, açıl açıl. Bu açmadı ya, şaka mısın? Tam geçeceğim, şey çarptı ya. Tamam, ben gene kadar orası şey olmuş olur. Tamam, güzel güzel. Hayır abi ya, önümde. Yakındaydım çok ya. Evet, yine aynısı geldi. İnşallah bu sefer başarılı olacağız. Güzel. Lan. Orası kapanacak abi ya. Şanssızlık oluyor çok. O şeyler normalde hiç çarpmaz bana. Zaten bekliyordu, geçemedi. Bak geçen de bize ol yanında bir adam vardı bize dedim yani. Ne olmuştu yani o. Tamam, güzel geçtik. Şöyle, yani en sonunda zıplamak önemli. Çünkü arkanızdan adamlar hızlıca hücum ediyor. Siz orada şey yapmazsanız. Yani ya ramakkala geçmiş oluyorsunuz ya da geçemiyorsunuz gibi bir şey oluyor. Öyle diyeyim. Güzel. Ortadayız şu an neredeyse. Takılıyoruz orta altta.
Bakalım. Ne gelecek? Bakalım ne gelecek. Hadi abi. Hmm. Big Fans. Bunu daha önce gelmedi sanırım ya. Göreyim. Yok, ilk kez oynayacağım arkadaşlar. Büyük fanlar. İlk kez oynayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş bilmiyorum. Şu şeye değmeyeceğiz sanırım. Ona değince çünkü bizi atıyor mu, ne oluyor? Ah be. Yapmayacaktım onu işte. Neyse. Yok, alakası yokmuş ya. Tamam, birazcık bekleyelim. Abi hayır ya. Acele ediyorum çok. Kaybedeceğim. Tutunma yok galiba bunda ya. Şunları tutunamıyoruz sanırım. Tamam, güzel. Geçtik. Heyecan yaptım ya biraz ha. Tamam, güzel. Checkpoint'imizi aldık. Başlangıç noktamızı. Artık ölünce orada doğacağız. Abi birine çarptım, düştüm ya. Ben bunu aklımdan bile geçiremiyorum. Oraya şey yapamayacağım. Abi. Güzel. Bir kişi geçmiş bile. Abi. Tamam, geçtik. Çok güzel geçtik abi. Hadi az kaldı. Buralar zor yerler bence. Ben yine iyi geçiyorum ya. Allah, düştüm. Şu bir dönsün bir daha. Öyle geçeyim ben. Aa, bir dakika. <laughs> Komik düştü biraz. Uuu dedi, düştü. Abi ya. Tamam, yapacağız yapacağız tamam. Adamlar geçiyor ya. Hadi. Bir sonda beklenir diyor yani. Siz yaklaşınca giriyorlar, boş boşuna şey yapmış oluyorsunuz. Hadi abi ya. Hadi hadi. Zaman da var. Çok uzun süre geçemeyince zaman çıkıyor bu sefer. Tamam. Yok abi, sağdan çok fena düşüyorum ben. Soldan gideceğim.
Şöyle bir yapalım ha. Abi orada atlayamayacağım belli bir şey. Ben neden deniyorum ki onu? Tamam, risk hareketleri yapmıyorum abi. Tamam. Abi. Şaka mısın ya? Yakındaymış. Gördüğünüz gibi süre çıktı. Hemen geçmem lazım. Ve geçemedim büyük ihtimalle. Yok abi, imkansız beş saniyede. Hayır. Evet. Kaybettik yine. Evet. Yine bu geldi. Hadi bakalım neler olacak. Bu oyunları kazanamayacağız büyük ihtimalle. Bakalım göreceğiz. Ah be. Ya abi aç açılır dedim. Açılmadı. Bekle kankam, sen açılır belki. Açıldı bir de. Yani işte risk atmayacaksın ki abi. Neyse. Şurası. Abi hayır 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 ya hayır. Evet başladı. Böyle bir harita geldim. Bakalım. Tamam. Şey alabildik mi acaba ya? Neydi? Checkpoint. Neyse. Şöyle gidelim. Sanırım aldım az önce. Neyse. Tamam, düşmedik güzel. Beklememiz yok mu burada? <laughs> Aa, itti beni ya. Neyse. No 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 diyor. Şu isim şeysi yok. İsmini değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Eğer rastgele isim oluşturabiliyorsunuz. Sadece. Henüz yok şu anlık isim değiştirme. Bu arada ne olduysa kaldılar böyle. Ne oldu? İnternet mi gitti geldi acaba diyeceğim de. Yo. Sesler gitti şu an. Hmm. Oyundan atıyor. Arkadaşlar eee laptop'un Wi-Fi'si bozuk. Ethernet kablosu kullanıyorum. Ethernet kablosu bozuk biraz. O yüzden git gel yapıyor internet orada. Büyük tane o yüzden veya bir sıkıntı oldu oyunla alakalı bilmiyorum da. İnternete gitmedi. Niye acaba öyle oldu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi mutlaka belirtin ve yorumlarda istediğiniz aklınıza gelebilecek her şeyi belirtebilirsiniz ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve en yeni attığım videodan haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açın. Ve eğer dilerseniz bana destek olmak için videoyu paylaşabilir ve arkadaşlarınızla önerebilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.